Değerli öğretmen arkadaşlarım, hepinize selamlar. Herkese geçmiş olsun arkadaşlarım. iki bin yirmi bir ÖABT sürecinizi bitirmiş olduğunuz an itibariyle sınav sorularının zorluğu nasıldı, kolay mıydı, zor muydu? Hangi alandan sınava girdiniz lütfen yorumlar kısmında belirtmiş olun. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve güzel noktaya gelmiş olursunuz diye umut ediyorum. Bir yıllık bir süreçtir veya bir yıldan belki daha fazladır çalışıyorsunuz. Emeklerinizin karşılığını en iyi şekilde almış olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlarım. Yeni Milli Eğitim Bakanı ile beraber sayı inşallah çoğalır. yirmi binle sınırlı kalmaz. Bu kez kırk binleri, elli binleri, altmış binleri görmüş oluruz. iki bin yirmi bir artık ÖABT sınav süreci, K P S S süreci bitmiş oldu. Herkesin hakkında hayırlısı olur inşallah arkadaşlarım. Artık bundan sonraki süreçte, e, puanlarınızla beraber öğretmenlik veya farklı memur alımları olsun duyuruları takip etmiş olacaksınız. İnşallah dilediğiniz yerlere güzel bir şekilde gelmiş olursunuz. Ben bu kanaldan sizlere en iyi şekilde öğretmenlik atamaları olsun veya farklı memur alımları olsun, duyurular olsun en iyi şekilde bilgileri aktarmaya devam etmiş olacağım. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm bilgi, süreç ve atamadan haberdar kalmayı unutmayın. Sonuçlar açıklandığı takdirde hangi bölüm ortalama kaç net yapmış oldu, kaç kişi katılmış oldu sınava ve toplam sayısal verilerin hepsini size aktarmış olacağım. Lütfen demiş olduğum gibi tüm bilgi ve süreçten haberdar kalmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Sınavın zorluğu nasıldı, sorular nasıldı, hangi alandan sınava girmiş oldunuz, bu bilgileri yorum kısmına belirtirseniz bilgi alışverişinde bulunmuş oluruz diye düşünüyorum arkadaşlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve en güzel noktalara gelmiş olursunuz diye umut ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İnşallah bol bol atamalar gerçekleşmiş olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım.